Ülke genelinde uygulanan hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasında yollar boş kaldı. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri de kısıtlamadan muaf olan kişilere yönelik uygulama gerçekleştirdi. Sokakların boş kalmasını fırsat bilen sürücülerin hız yaptığını tespit eden ekipler radar cihazını bölgeye yerleştirerek hız yapanları tespit etti. Güzergah üzerinde seyir halinde olan otomobillere yönelik yapılan uygulamada muafiyeti olup otomobilleriyle sokağa çıkan ve hız yapan otuz altı sürücü belirlendi. Araç sürücülerinin hem kısıtlama izinleri kontrol edildi hem de radara girdikleri belirlenerek cezai işlem uygulandı. Araç sürücülerine toplamda otuz bin yüz seksen sekiz lira para cezası uygulandı.
doksan kaç lira?
sekiz. Ahmet. Radara girdim bu arada. seksen üç. seksen üç. İyi plakası. Ehliyet alabilir miyim? Radara girdiniz doksan dört mü? Gelin şöyle arabanın yanına.
Ben ona bir işlem yapmadım.
Kim yaptı bunun işlemini?
Hangisini? En son siz baktınız.
Buna mı? Sahip şey değil mi? Sahibi çelik var mı?